Evet, dünkü müsabakalarda ben burada standlarda aranızda gezerken, pistlerde gezerken müthiş bir heyecan vardı. Kimisi çizgi izleyen robotlar yapmışlar. Robotların en kısa süre içerisinde çizgiyi takip ederek hedefine ulaşmasını arzu ediyor. Kimisi labirentten çıkmaya çalışıyor. Kimisi robotlarını birbirleriyle güreştirerek müsabık olarak kazanmanın gayreti içerisinde. Ama bir diğer taraftan da drone pistindeki kızlarımızın maharetini görünce dedim ki bu iş tutmuş, bu iş doğru yolda. İnşallah bundan sonrasında daha büyük hedeflerle daha büyük işleri KOCAFEST'te biz yapmaya devam ederiz. Tabii ki buradaki yapılan iş insana yapılan bir yatırım. Buradaki yapılan gençlere, çocuklara yapılan bir yatırım. Ve bu yatırım uzun süreli bir yatırım. Akşamdan sabaha sonuç alacak bir yatırım değil. Ama buradaki başlamış olduğumuz bu yatırımın neticesi uzun yıllar sonrasında inşallah bugün dikmiş olduğumuz dijital fidanlar bundan sonrasında büyüyüp bu şehre, bu ülkeye katkı sağlayacak, yarınlarımıza, geleceğimize ışık tutacak bir yatırım. Bundan dolayı da ben bu işin devamında dördüncüsünün, beşincisinin ve daha da artırılarak gelmesi noktasında kararlılığımızı ve ısrarımızı bir kez daha buradan yeniliyorum. Tabii ki bu müsabakalarda çocukların heyecanı kadar dün burada çocuklarımızın takımlarındaki öğretmenlerimizin heyecanına da şahit oldum. Her bir takımın başındaki öğretmenlerimiz de en az çocuklarımız kadar heyecanlıydı. Onlar da yetiştirdikleri evlatlarının gözünün içine bakarak diyorlardı ki bizim emeklerimiz, çocuklarımızın emekleri inşallah burada büyüyüp filizlenip devam eder diyorlardı. Ben öğretmenlerimizi de tebrik ediyor. Onları da buradan hep birlikte alkışlıyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. KOCAFEST sadece üç günlük bir müsabakayla kalmıyor biliyorsunuz. KOCAFEST'te tabii ki müsabakalar oluyor ama bundan sonrasında eğer ki teknolojiyle ilgili bağımlı, bağınız devam etmek istiyorsa, eğer ki bu işi sevdiyseniz yazılımla, robotikle, kodlamayla, insansız hava araçlarıyla, model uçaklarla bu alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, eğer ki ben yazılımla kendimi geliştireceğim, oyunlar yazacağım diyorsanız, farklı alanlarda ben de varım diyorsanız, sizin yanınızda biliyorsunuz Kocasinan I Q İnovasyon Merkezi var. Bundan sonrasında buradaki başarılı çocuklarımızı başarının daha yukarıya götürebilmek için İnovasyon Merkezimizdeki bütün takım arkadaşlarımız, oradaki size rehberlik, mentörlük yapacak bilgisayar mühendislerimiz, yazılım mühendislerimiz, yazılımcı kardeşlerimiz sizler için hizmet vermeye devam edecekler.
Öncelikle her birinizi tebrik ediyorum. Derece alan almayan böyle anlamlı bir çalışmaya katıldığınız için alnınızdan öpüyorum. İnşallah geleceğin ülkemizin Teknofest gençliği olarak sizleri göreceğimizi buradan ifade ediyorum.
Gerçekten şehrimiz için ve ülkemiz için önemli bir proje olan böyle bir çalışmayı hayata geçiren Kocasinan Belediye Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyor, tebrik ediyorum. Sağ olasın, var olasın değerli başkanım.
Değerli milletvekillerimiz, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız, hem Milli Eğitim Müdürümüz, hem Kocasinan Milli Eğitim Müdürümüz, Kaymakamımız, değerli gençler, öğretmenlerimiz, değerli aileleri. Öncelikle güzel bir organizasyon için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Belediye başkanlarımıza da hakeza teşekkür ediyoruz. Kayseri'de bu işin tutacağı aslında üç yıl öncesinde, dört yıl öncesinde belliydi. Biz her sefer geldiğimizde daha organize, daha orijinal işlerin yapıldığı bir toplulukla karşı karşıyayız. Başkanımızı özellikle tebrik ediyoruz. Girerken yol üzerinde gördüğümüz yapılan çalışmalarla da çok bu işlerde yol aldığını görmüş olduk. Kimlerin? Öğrencilerimizin. Kocasinan'ın bu işe hazır olduğunu görmekte mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şimdiden bundan sonraki çalışmalarda gençlerimize başarılar diliyorum. Belediye başkanımıza da verdiği bu emeğin hiçbir zaman için karşılıksız kalmayacağını, inşallah sakalı ağarınca diyeceğim ama sakalı şimdiden ağarmış vaziyette, yaşlanıp elinde bastonla Kocasinan sokaklarında yürürken bir hanım kız veya bir e, beyefendi gelip başkanım sizin zamanınızda öyle yarışmalara katılmıştık, oradan aldığım izlenimizde işte şunları şunları yaptık dediklerinde herhalde başkanımızın emeğine değmiş olacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdiden hayırlı olsun efendim.